Yani kafir bir sığır yok, Müslüman sığır yok. Yani ne tuhaf ya. İnsanı böyle bir seyretmeye kalkarsan alışamadım şu dünyaya. Bir bakın ya şu ne tuhaf şeyler sergileniyor. İşte bu cihette baktığın zaman cennetten üstündür dünya. Cennette zıtlar yok ki. Cehennemde de zıtlar yok. Bu dünya çok acayip bir alem ya. Fırsat ya. Vallahi bak. Ölüm ve idam intizarında, ölüm ve idam her an bekleyen bir insan sehpanın tezininden, süslendirilmesinden zevk ve lezzet alabilir mi? Arkadaş, ben yurt dışında olsun Türkiye'de. Hocam, abi, babamdır, şudur budur, komşumdur, ölüyor, sekeratta. Gel bir Yasin oku. Çok kişi gitmişim. Adedini inan bilmiyorum. Sekerat anına can verirken şahit olduklarım. Tamam mı? Belki bazı bu sözlerim duyulur çünkü çocuğun babasıyla olmuştu. Bu sözüm ona giderse ama nice olaylar yaşamışım mesela. Şöyle ölmüş, ölmüş gibi. Yani. Bir anda bir dikleniyor, tamam mı? Bir yere bakıyor. Ha, en son olan hadise. Böyle hani ölüydü. Meğer gidecek yeri gör, gördü. Bıraktığı alemi de biliyor. Kafa kanser değil ki. Aynı ruh. Bir baktı ki gidecek yer, bıraktığı yer. Huuu diye bir nara, göz möz, delal, hepsi değişmiş. Her zaman diyorum size. İkinci sayfadaydım, Vedribleğimdeydim. Vedrible falan her tarafım karıştı tabii. Atlet matlet gitti bizim. Abdest matlet yok. Niye? Şaka değil, bir de sen görsen o narasını. Ama bazıları da var. Öyle. Mesela başka bir tane halayı, büyük, büyük anayı gördüm. Niçin zahmet buyurdunuz? Kimi diyor? Bilmiyorum ki. Kime mensuptu? Şeyh mi, ustad mı, Resulullah mı? Veya bazıları var çok acayip. Ebu Bekir'in hastası. Bazı Hatice-i Kübra radıyallahu anh'a hasta. Her gün ona Yasin okuyan insan var. Erkekten Hatice, Hatice validemize. Hasta, onun tarihini çok okumuş, çok etkilenmiş. Onun bazı sözleri ona yol olmuş. Lamba gibi göstermiş. Ömrü billah Yasin. O insanı tanıyor. Bir gün okumamış. Rüyasına Hatice validemiz gelmiş, demiş ki benim hediyemi bana niye göndermedin? Unuttum. Ya. Hemen kalktı. Kendisi bana diyor. Ben dedim ya rüya şey değildir. Hocam rüya benim için kitap gibidir. Bak şimdi. Bu adamlar nasıl gider ha? İşte bu büyük ananın öyle yaptığı. Niye zahmet buyurdu? Ya ben yalan mı diyorum? Ben de aa, Yasin'den sonra buna bir çaktım Rahman'ı da hak etti. Bir Rahman'ı da okudum. O kadar hoş ki. Dedim ya Rabbi bir tane daha kurtuldu elhamdülillah. Ötekiler alemimde ya. O bağıran nara atan. Ya Bu dersleri ben <laughs> onlar da yaşadığım için çok etkilendim şimdi. Onun için kusuruma bakmayın. Dünyasının akıbeti küfür saikasıyla adem-i mutlak olduğunu tevehhüm eden adam için de terk-i lezzet evladır. Bak arkadaşlar, kafa kanser değil. Bunu da rastladım. Bosna Hersekli birisi Almanya'da. Adam gafil. Zındık gibi bir şey. Ama çok zengin. Pirinç tüccarı. Çin'den mi götürüyor ne yapıyorsa böyle. O mahallenin imamıyım. E gittik tabii. Adamın kafası kanser değil, aklı. Adam kanser. Şimdi şöyle bir bakıyor ama Allah aşkına biraz simada meşgulüm ya. Şöyle bakıyor ama arkadaşlar boşluğa düşmüş bir paket gibi. Atıyor ama pat diye düşmüş. Gözü ortada. Bitti, hedef yok. O canlılık yok. O ümit yok. otuz sekizinci sayfa Barla'da diyor ki Hulusi abi. Usta, usta da Hulusi abi diyorlar, korkuyor musun falan. İman ve ümit gibi âli sermayen varken diyor. Kardeş, iman ve ümit gibi sermaye var mı? Adamın altında Mercedes'in uşakları var ama Türkçe de biliyor. Hocam, ahiret var değil mi? He var, bana da öyle geliyor, var. Bundan daha önce malumat almıştım. Şimdi sevgili kardeşim bak. Bu adamın artık ölüm nasıldır onun için? Benim için güneş daha doğmayacak. Buğday çıkmayacak. Hiçbir kumaşçı kumaş dokumayacak. Terzi benim için dikmeyecek. Artık her şey yok olacak. Mutlak yokluk karşısında bu adamın tesellisi ne olabilir? Önemli değil ya. Bunlar olmayacak ama Mercedes var kapımda ya. Bu teselli olur mu? Ne buna teselli verecek şimdi? Mutlak hiçlik karşısında, mutlak hiçlik karşısında, yok olma karşısında. Yılan çıyan, bak akrebi için düşün, akrep, akrep gibi düşünüyor aklı. Yani ben şimdi ölünce kanser değil aklı. Ulan kabre beni sokacaklar. E, onu, aman yarabbim ya. Onu, yani adam öyle bir lüküs ki daha yakın evini yapmış villaya. Böyle nehire bakıyor. İsviçre'den gelen nehire bakıyor. Böyle bir yerde. Şimdi çık oradan, gir o Müslümanlar mezarlığına. Oraya gidecekse tabii. Veya çocukları altı bin beş yüz euroya yakacaklarsa. O yakma yeri de var. Cesedi. Dünya ve ahirette yakma yeri. E peki oraya gireceksin. Akıl bunu düşünüyor. Ceset kanser ama akıl kanser değil. Her an yokluğunu, her an kabre girişini bekleyen adama hangi dünyevi lezzetler zevk verebilir, unutabilir. Ama tekisi Allah var diyor. Büyük anne. Allah var. Var tabii hoca. Olmaz mı? Şüphem mi var?
Şeye demişler ki altmış cilt yazan tefsir. Zaman kimdi ya o? Çok meşhur bir tefsir. O yaşlı bir kadın varmış. Oğlum demiş, sen ne iş yaparsın? Ben tefsir, Kur'an izah ederim. Ne yaparsın demiş. Yani ben dedi Allah'ı ispat etmek için bir cilt kitap yazdım. Sen hala Allah hakkında şüphen mi var demiş. Tamam. Kulu vallahi <laughs> tamam. Bir tanesi gelmişti bana. Hocam dedi Kur'an'ınıza bak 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 Kur'an'a demiyor. Kur'an'ınıza dayanmadan, peygamberinize dayanmadan Allah'ınızı bana ispat edebilir misin dedi. Ha demiş. Ahmet amca denen birisi de vardı. O da altmışın üzerinde. Dayanabilir mi Rizeli? Hoca hoca bana bırak buna ben cevap vereyim. Hoca ben vereyim. Tutamıyorum ki. Adam delikanlı. Ne diyor ya? Kul vallahi et. Allahu samet. Lem yelit ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven. Sen duymadın bunu diyor. Bana dedi delikanlı diyor. Hocam ne diyor diyor. Bir dakika Ahmet amca. Adam yanlış değil. Adam feveran ediyor. Hani Allah'ınızı. Ha, o zaman biz tabii ona uygun. Şimdi bu çocuk delikanlı kaza namazını da başladı bitirdi yani elhamdülillah. Bakın <laughs> onun aleminde Allah nasıl? Son bir şey, dünyanın akıbeti küfür saikasıyla adem'in mutlak olduğunu, küfürün, küfür öyle gözlük veriyor, küfür öyle düşünce veriyor, küfür öyle baktırıyor, mutlak yokluk. Yılan, çıyan, akreplere yem olacaksın. Bu elimle ne kadar kefen sarmışım, ne kadar yıkamışım. Ne kadar affedersiniz özür dilerim büyük abdest yerine kefen parçasını tıkamışım akmasın diye. Ama sigara içenleri daha yıkamamaya karar verdim. Çünkü bağırsak gevşiyor, bırakıyor kendisini. İkide bir abdest alınmaz. Ona göre söyleyeyim size. Adem mutlak olduğunu tevehhüm eden adam içinde terk-i lezaiz evladır. Çünkü o lezaizin zevaliyle vuku'a gelen hususi ve mukayyet ademlerden Adem-i mutlakın elim elemleri her dakikada hissediliyor. Bu gibi lezzetler o elemlere galebe edemez. Sigaranın aleyhinde bulundukları gibi içkinin de aleyhinde bulunsalardı hak verirdim. Bu kadar mübalağayı buna yapıp içkiye bir şey dememeleri içkiyi gizlemek içindir mi diye şüphelenmemek elimden gelmiyor. Çünkü sigara haram değil. En çok çok mekruhtur. Ama daha burası uzun. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, <clears throat> Kusurlarımızı affeyle. Bizi kendine kul kabul eyle. Emaneti kabzetmek zamanına kadar bizi emanet demeyin kıl. Ya Rabbi, şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bize ihsan etmiş olduğun, onun da bize ihsan etmiş olduğun maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Ya Rabbi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine mazhar eyle Ya Rabbi. Nesillerimizden İslam'a ve Kur'an'a hadimler yetiştir Ya Rabbi. İslam'a, Kur'an'a, memleketimize, dinimize yardım edenlerin kalplerine kuvve-i kutsiye, kuvve-i ulviye, kuvve-i manevi ver Ya Rabbi. Düşmanlarına kahhar ismine kâr-ı perişan eyle Ya Rabbi. Hizmet-i imaniye, Kur'aniye'de daim eyle Ya Rabbi. Sevdiklerimizi, çoluk çocuğumuzu ve bizi hizmet-i imaniyenin şahs-ı manevisi olan iştirak-ı amal-ı uhreviyeden hissemizi azim eyle Ya Rabbi. Usul ve furumuzdan, babalarımızdan, dedelerimizden, nesillerimizden her kimler geçmişlerse kabire, bu maide-i Kur'aniye sofrası olan sofradan hissedar eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet bahçesi mi bahçe et ya, ya Rabbi. Hizmet imaniye Kur'aniye'den onları da hissedar eyle ya Rabbi. Cennet bahçesinde mi bahçe yap ya Rabbi. Duamızı Kerbela'da revan olan kanın hürmetine, masum ve mazlumların hürmetine, şah fırkata yanan gönüllerin hürmetine, makbul olanların hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Ve ahir davahum enelhamdülillahi Rabbil alemin. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemelatıyla, bütün mahlukatı bütün tesir eden kudretinin, iradetinin, hikmetinin, hakimetin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle, matlubumuzu bize musahhar kıl. İnsanların akıllarını, kalplerini Risale-i Nur'a, Kur'an'a musahhar yap. İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Davut Aleyhisselam'a dağ ve demiri, Süleyman Aleyhisselam'a insi ve cinni, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şemse kameri musahhar kıldığın gibi insanların akıllarına, kalplerine Risale-i Nur'u musahhar yap ya Rabbi. Evlerimize Risale-i Nur ve Kur'an'ın nurunu hakim yap ya Rabbi. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza eda nasip eyle ya Rabbi. Bizi de bir şey zannedip bizden dua isteyenlere de ya Rabbi merhamet eyle ya Rabbi. Rahmetinle kucakla ya Rabbi. İstedikleri matlup olanları, masum olanların hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi. Ve ahir davahum enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.